Bizim için kısaca.
Görüşürüz.
Sen o duvarı, ben de seni kırayım.
Sağlı sollu midde. Ay amına koyayım.
Oğlum ne buldum burada? Ejder Vandal var lan.
Sıradaki gelsin.
O ne?
Sage hemen şu şeyde Ferit solunda kalıyor şurada.
Nerede abi? Tamam.
Duvar açtı.
Geri git.
Lan hepsi hamam mı oynuyor cidden?
Spike A'da düştü.
Burada burada.
Burası. Bir düşman kaldı.
Wow.
What the fuck was that? Adam odayla
Bela.
Oldu? Yüzünüz düştü.
Let's go be.
Bela için.
Woo! Abi klip alsanıza.
Uh, five seconds.
Dead mid one more.
Nice. Nice, nice.
Oh my god.
Shot, shot, shot.
Let's go.
Nerede?
Şaber.
Senin için.
Ne oluyor?
Aha.
Bir düşman kaldı.
Amına koyayım böyle işin birader.
Ben çok iyiyim.
Aldık. Ama trade'imizi aldım şu an.
Sarmal bomba çıktı.
Side'da. Jet side'da.
Biri gitti.
Bize az mı flash?
Duvar kurdu.
Killjoy girdi.
Yeme kanka o zaman.
Helal. Of. B B L yani uyuz.
Ace
Ya sen nesin be?
Ya. Öldü zaten.
Thank you bro.
Ki? Soruyu Batu abi sen Ascent'te niye atıldın ki?
Karşılaşma.
Ne diyor?
Niye suçu kardeşim?
Nereden almış?
Orada Cypher'ı vurduğumda Yusuf short'takiyle fight ediyordu. Ben Jett'in site'e dash attığını düş sandım. Anladın mı? O yüzden o smoke'tan çıktım. Krax da lobby'deydi. Sağ boştu zaten. Benim düşünceme göre.
Şimdi şöyle e, siz dışarıdan izleyince her şeyi çok şey güzel görünüyor. Mesela burada bu bunu niye yaptı, şurada bu niye yaptı. Ama oynarken öyle olmuyor. Oynarken arkadaşının bir infosu tahmini seni yanıltabiliyor yani. Misal orada Batu'ya şey gelmiştir bir info. Side side giriyor demiştir. Batu çıkmıştır yani misal smoke'tan. Yani bu oyun dışından bakınca çok büyük bir hata. Evet tamam, genel olarak tabii yapılmaması gereken bir şey olabilir ama oyun içinde olaylar farklı gelişebiliyor yani. Bunu oynarken anlayabiliyorsunuz.
O- Hayır ben Jett'i dash at sandım kanka site.
Hı hı.
Ondan öyle bir şey.
İşte onu diyorum yani, olabiliyor yani işte. Bunu izlerken şey geliyor da orada oynamanın şeyi bambaşka. O motorun yaptığı dalga köpürdemesi. <laughs>
Sosyal orospu seni.
Tövbe bismillah ya.
Mutlu musun?
Beni
Var ya o oku var ya. Bak geririm ananı o okun yayını. Şlak diye bir vurdum mu var ya yapıştırırım duvara.
Ne oluyor ya?
Benden de beş yüz.
Onun onu sikeyim.
Benden de beş yüz çete. Nakit.
Drink, drink diye mi?
Drink değil. Yarın atarız hesaba nakit. Bankada tutmuyorum parayı. El, el alma sikmeyeyim. Bir sürü iddia koydum kanka.
El alırsan sana bin lira B P kodu.
Spike yerleştirildi.
Ama söz değil.
Taret öldür mü ya? Taret vurur şimdi bunu. Hadi görüşürüz. Alamaz, el alamaz.
Bence de alamaz ki. Ondan bin lira dedim.
Ben de ondan beş yüz dedim.
Main'de değilim kanka. Banlayla main. Hey. Oo!
Öl vurma.
Ne oluyor oğlum? Ne yaptın?
Oğlum sen. Efe sana önce dedim mi kanka, kalbim sıkıştı ha.
Ne yaptın amına koydum da işi.
Oğlum Eto kalbim sıkıştı kanka. Sana yemin ederim.
Nefesim kesildi oğlum.
Gidiyorum.
Tam oynamıyorum bir daha yayında. Alabileceğim her şeyi
Bir düşman kaldı.
Helal. O, o ne? O ne?
Tek tabanca.
Yeah, we just hold. Can you go close and wall?
What?
What the fuck?
Wait, camera,
Okay.
Maybe heaven.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu. Rakip öldürüldü.
Bir box'tan sıkıyordu. Birden Draven galiba. Bir box. Bir box var.
Eyvallah. Klip alın. Seversiniz böyle hareketleri.
Klip alın.
Şimdi Kairu, Batu, Aje şu anda Speedway'de Ege'yi düşürmüş. Beto hemen trade'ini aldı. Şu anda giriyor ama Dark Flower çok güzel bir savunma. Beto ve Batu kaldı şu anda. Beto bu arada Batu yapışladı. Beto hemen orayı kesti. Çok güzel bir yardım arkadaşına. Batu short'tan girecek ama o duvar, evet o kutuyu da tahmin etti. Beto üçüncü kill. Beto dört. Beto beş. İkinci ace geldi Zonya takımından. Çeyrek final altıncı round.
Gösterdim sana. Eyvallah.
Mid.
Çok kötü oldu.
Spike ortada düştü.
Top mid.
Bir düşman kaldı. Üç can. Ne görecekler ki?
Lan şurada mı adam?
Last B lobby minute ago. Maybe B link.
Orada.
B, B main.
Emin misin?
Öyle bir ses duydum. Yanlış da duymuş olabilirim.
Zavallının tekiz.
Nice kanka.
Eyvallah.
Güven.
Bir düşman kaldı.
Aslan market.
Ay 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 man.
Go go go, al lan şunu da. Amına koyayım, yakala.
Shower. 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 Shower.
One backside, backside.
Acemi. <laughs> Bir düşman kaldı, T P attım.
Koy amına koyayım.
Atamadım.
Çok iyi. Çok iyi.
Oy.
Atamadım kanka. Atamadım kanka.
Tamam kanka. Bir dahakini atamadı ha.
İkisi de burada ya.
Bak
One enemy remaining.
Canım az bekle, sal bana sal.
Vurmuyorum.
Say, yeah.
Bir B arkası var.
Yok bir şey.
Nice.
Yakıştıramadım.
Bir main.
Spike A'da düştü.
Dümdüz pikliyorlar.
Herhalde ya.
Go.